Halveti yolunun büyüklerinden Muhyi Hazretlerine ait efendim Zahid bizi tan eyleme, Hak ismin okur dilimiz. Sakın efsane söyleme, Hazrete varır yolumuz. Efendim bu eseri okuyalım, ondan sonra devam edelim sohbetimize.
Sanki bu şey gibi, Bektaşi nefesi gibi.
Evet, şöyle hocam, şey olarak bizim kültürümüz içerisinde nefes olarak, Bektaşi nefesi olarak da okunan ilahilerin içerisinde, dergahlarda da okunuyor, efendim diğer taraflarda da okunuyor.
Zaten burada esasında arada hiçbir fark yok.
Yok tabii.
Sama ayinlerinde, Bektaşi tekkelerinde, saz eşliğinde okunan işte bu dini ezgilere nefes deniliyor. Aslında ilahi denmiyor, nefes deniliyor.
Eyvallah.
Ama diğer tekkelerde okunan ilahilerde ilahi adını alıyor. Ama her ikisi de insanı irşada yönelik.
Hocam şunu gördüm. İşte Sivas'ın efendim Şarkışlası'na baktığınız zaman bir köyünde Agahi çıkıyorsa öbür köyünde Sefil Selimi çıkıyor.
Evet.
Orada birliği görüyorsunuz. Aynı kaynaktan, aynı sudan içen insanlar görüyorsunuz.
Amen. Ay tabii ya, tabii canım, tabii canım.
Bakın mesela bu Halvetiye yolu, ehli sünnet bir çizgi.
Evet. Evet.
Şimdi mesela Bezcizade Şeyh Mehmet Efendi, Muhyiddin Efendi Hazretleri. İhya Sultan diye, Muhyi Efendi diye geçiyor.
Ya ben bunu şeyde de İran'da da böyle ayetullahlarla falan zaman zaman sohbet ederken söyledim.
Evet.
Dedim ki ya niye hadis olan, sonradan olan şeyler böyle bizi birbirimize düşürüyor?
Ya.
Şii Sünni ihtilafına ne gerek var?
Hakikaten sonradan.
Hazreti Ali Efendimiz'e dönelim dedim. O Şii miydi, Sünni miydi? O zaman yoktu dedi. Niye sonradan çıkan böyle bizi birbirimize düşürüyor dedim.
Ya.
Sonra Peygamber Efendimiz Şii miydi, Sünni miydi? O zaman da yoktu.
Yahudi.
O zamana dönelim. Niye sonradan çıkan hadis olanlar var ya hani.
Ya.
Hadesten taharet.
Tabii.
Sonradan olan pisliklerden temizlenmek filan şey gibi.
Üzerimize bulaşan. <laughs> Evet.
Onun için burada da esasında onu söylemek istiyorsa geriye gittiğin zaman öyle bir şey yok. Aynı pınardan su içiyorlar.
Yok. Yok yok, ayrım yok. Evet hocam.
Zahid bize tan eyleme, hay hay Hak ismin okur dilimiz, hey canım, hey canım, Hak ismin okur dilimiz, hey canım, hey hey dost. Sakın efsane söyleme, hay hay Hazrete varır yolumuz, hey canım, hey canım, Hazrete varır yolumuz, hey canım, hey hey dost. Halveti yolun güderiz, hay hay çekilir Hakka gideriz, ey canım, hey canım, çekilir Hakka gideriz, hey canım, hey hey dost. Gazayı ekber ederiz, hay hay Hazreti Ali ulumuz, hey canım, hey canım, Hazreti Ali ulumuz, hey canım, hey hey dost.
Tevhid eden deli olmaz. Hay hay Allah diyen mahrum kalmaz. Hey canım, hey canım, Allah diyen mahrum kalmaz. Hey canım, hey hey dost. Her seher açılır solmaz. Hay hay bahara erer gülümüz. Hey canım, hey canım, bahara erer gülümüz. Hey canım, hey hey dost. Muhyi sana olan himmet, Allah aşık isen cana minnet. Hey canım, hey canım, aşık isen cana minnet. Hey canım, hey hey dost. Elif Allah, Mim Muhammed. Hay hay kisvemizdedir dalimiz. Hey canım, hey canım, kisvemizdedir dalimiz. Hey canım, hey hey dost.
Elinize dilinize sağlık. Ne güzel.
Eyvallah.
Elif Allah min Muhammed.
Kisvemizdedir dalımız. Şimdi Elif, Adem.
O Adem var ya.
Evet.
Adem'i orada açıklıyor esasında. Adem'in elifi, dal ve mim. Esasında elif kıyam, dal rükû, mim secde.
Kıyam, rükû, secde. Eyvallah.
Birisi Cenab-ı Hak, birisi efendim Muhammed.
Efendimiz. Evet.
Dal da bedenimiz diyor.
Eyvallah.
Beli bükük. İkisinin arasında böyle bir şey. Allah razı olsun, ne güzel söylemiş. İşte burada Zahid bizi tan eyleme diyor. Bak Allah'a gider yolumuz.
Allah'a çeker yolumuz.
Evet.
Baktığımız zaman esasında hep Allah'a giden yolu bulmak ve oraya doğru yürümek esas. Marifet.
Yol odur ki Hakk'a vara demiştik değil mi hocam?
Evet. Tabi Yunus Emre'nin dediği gibi. Şimdi esas sizin sorunuza gelirsek, seher meselesi, sahur meselesi, sihir meselesi esasında tabi sihir esasında göz boyayıcılığı gibi, efendim büyülemek, büyücülük gibi.
Evet hocam. Bu seher ve sihir, sahur. Evet, buradaki esrar nedir?
Bu konuda esasında Yahudiler çok mahirler. O yüzden Kabbala var ya, tılsımlar ki Hazreti Musa Aleyhisselam işte Firavun'a meydan okuyor.
Kapalı.
O ipleri atıyor, onlar yılan oluyor. Ama Hazreti Musa'nın asası ejderha oluyor. Onun küçük yılanlarının hepsini yutuyor. Ama orada esasında bak Firavun'da bile böyle bir yetenek var.
Evet.
Onu gösteriyor. Dolayısıyla sihrin en revaçta olduğu bir medeniyette Cenab-ı Hak Hazreti Musa Aleyhisselam'ı onlara meydan okuyarak bu sihirle yıkıyor. Onların bütün karizmalarını çiziyor Hazreti Musa Aleyhisselam. Tabi seher vaktinin de böyle bir gerçekten büyüleyici bir etkisi var. Onu hiç kaçırmayın manasını. Çok önemli bir zaman dilimidir seher. Sahur da aynı şekilde uyanık olmak esasında. Sahurdan seher ederken sahura kalkıp işte sabah namazına kadar olan süreyi uyanık geçirmek.
Evet.
Seher uyanıklık demek. Diri bir kalp, uyanık bir kalp.
Evet.
Aklı başında, her şeyin farkında olan. Buna yakaza diyorlar. Teyakkuz var ya hani.
Teyakkuz hali.
Teyakkuz hali. Efendim sanki diken üstünde durur gibi.
Ya.
Gaflete bir an bile düşmemek için çırpınan bir hafıza, çırpınan bir şuur. Bunu hiç kaybetmemek. Şimdi bunu esasında şeye sormuşlar. Mevlana'ya.
Evet hocam.
Diyorlar ki Hazreti Pir'e, ya bir köpek senede 8 yavru yavrular.
Evet.
Hatta 2 defa yavrular. 16 yavru yavrular. Eti yenmez, sütü içilmez, derisi giyilmez. Ama niye piyasada bu kadar olmasına rağmen sürü sürü köpek olmaz da bir koyun senede bir defa yavrular? Sütü için kesilir, efendim eti yenir, derisi giyilir. Adakta kesilir, bayramda kesilir, şükür kurbanı kesilir, günlük dostlara kesilir. Bütün bu tüketime rağmen niye piyasada sürü sürü koyun olur da sürü sürü köpek olmaz diye soruyorlar.
Evet. Üstelik köpek hocam bir doğurmada 6-7 tane doğurur.
Tabii işte onu diyorum işte 8 yavru yavruluyor.
<laughs> 8 yavru yavru. Evet.
2 defa da doğuruyor sene.
2 defa da senede.
16 tane. 16 tabii.
<laughs> Allah Allah.
Bunun üzerine diyor ki Hazreti Pir, bakın diyor, koyunlar seher vaktinde hiç uyumazlar.
Çok ilginç.
O yüzden çobanlar eğer uyursa sürü kendiliğinden hareket eder gider.
Hmm.
Ve kurtlar da en fazla koyunları o vakitte avlarlar.
O vakitte.
Niye? Köpekler de aksine seher vaktinde uyurlar. Seher vakti uykusu canlılar üstünde ölümcül tesir bırakır diyor Mevlana.
Allah Allah.
Seher vaktinde uyuyanların ömrü kısa olur diyor Hazreti Mevlana. O yüzden köpekler 18'de 24'te yavru doğursalar, üreseler senede, yine de seher vaktinde hep uyudukları için ömürleri kısa olur ve çabuk telef olurlar, ölürler. Ama koyunlar da aksine seher vaktinde uyanık oldukları için hiç uyumazlar. O da ömürlerine bereket gelir diyor şey. Ömrü uzun olur diyor. Şimdi ben bunu çözdüm. Nasıl çözdüm derseniz, mesela güneşin enfraruj ışınları var, ayın ışınları var. Mesela sabah güneş doğarken kızılötesi ışınlar var değil mi? Ufkumuz niye kıpkızıl oluyor? Batarken de, doğarken de.
Evet.
Bu kızılötesi ışınları sabah ilk alan dağların yamaçları hiçbir şey bitirmez. Toprağın bitirgenliğini öldürüyor.
Hmm.
Sanki uyuşturuyor o toprağı kızılötesi ışınlar. Şimdi insan vücudu geceye alışmış. Derin bir uykuda. Tam gaflet uykusu deniyor ya. Bir de buna güneşin enfraruj ışınının uyuşturuculuğu geliyor. Vücut zaten uyuşuk, ölü, yarı ölü. Öbür taraftan ayın ışığı, öbür taraftan yıldızların ışığı. Çünkü bazı yıldızların ışıkları, ışınları sabaha doğru dünyaya ulaşıyor. Yani tabii radyasyonun en yoğun olduğu saatte seher anı. En yoğun olduğu an. Vücudun en ölü, uyuşuk, hareketsiz olduğu an seher anı. Tabii radyasyonun en fazla yeryüzüne yağdığı anda seher anı. Eğer bir insan uyanır da vücudunu, hücrelerini şok ederek kendine getirirse, bu hem vücut uyanır, hücreler diri olur, hem de bu tabii radyasyonun getirdiği uyuşukluğa karşı dirençli olur. Ona hiçbir zarar vermez.
Evet, veremez.
Aksine uyursa hem zaten vücut yarı ölü, çünkü Peygamber Efendimiz uyku yarı ölüm diye niteliyor.
Evet.
Hem de bu nükleer ışınların uyuşturuculuğu üst üste bindi mi, o gün bakıyorsun mesela eğer sabah namazına kalkmadığım zaman mesela ben o gün ikindi namazına kadar müthiş bir ağırlık hissederim vücudumda. Sanki hücrelerim uyuşmuş, bir türlü kendine gelmiyor. Ama seher vaktinde uyandınız. İncin uykuda. Yalnız iki yoldaş uyanır.
Aa.
Biri ben, biri de serseri kaldırımlar diyor ya üstadın.
Evet.
Aynı onun gibi herkes uykuda. Siz seherde uyanıyorsunuz. Bir de abdest alıyorsunuz, su ile hücrelerinizi şok ediyorsunuz.
Şimdi bir insana habersiz 10 kiloluk bir yumruk vurun adam 10 takla atar.
Ya.
Ama boks maçında bir adam rakibe karşı gard vaziyetini almış. Ona bir tonluk da vursa adam yerinden kımıldamıyor. <clears throat> Aynen onun gibi. Uyanan adam işin farkında.
Hmm.
Savunma durumunda gard vaziyetini almış.
Hazırlıklı durum diyor.
Gelen yumruk ne olursa olsun göğsümüzde söndürürüz diye meydan okuyor. Böyle bir konum var. Ama hem yarı ölüm dediğimiz uykuda vücut uyuşmuş, geceye alışmış, gündüze adapte olması lazım. Ama o adaptasyonu sağlayamadan uyuyorsanız, uykuda yakalanıyorsanız bir de bu tabii radyasyonun uyuşturucu etkisi insan ömrünü de kısaltıyor.
Evet.
O yüzden bakın seher vaktinde kalkan insanların yüzünde garip bir nuranilik, ruhanilik ve rabbanilik gözükür. Ömürleri uzun olur.
Eyvallah.
Gidin bakın Evliyaullah'a, Allah'ın velilerine. Hani diyor ya Hulusi işte şeyleri, sözleri hep hikmet olur.
Sineleri dolmuş hikem diyor.
Sineleri dolmuş iken. O yüzden bu seher vakti çok önemli.
Evet.
O yüzden teheccüdü Cenab-ı Hak peygamberlere vacip kılmış, farz kılmış hatta. Ve minelleyli fetehecced bihi nafileten lek.
Nafile demek.
Burada emir. Emri gayip. Aslında bize de bu emir. Ama fazla sormayın demiş Efendimiz. Sorarsanız benim verdiğim cevap bağlayıcı olur. Bu bağlayıcı olan cevabın altından kalkamayabilirsiniz diyerek şey yapmamış.
Mesuliyet. Evet.
Ama oradaki ayetteki hitap aynı zamanda bizedir. Evliyaullah teheccüde çok önem verirler. İnsanın gönül uyanıklığı, şuur uyanıklığı, kendinde olması. O yüzden geceyi uykuya feda etmemek lazım. Öyle bir uyku gaflet alametidir.
Eyvallah.
O yüzden bilmem arz edebildim mi?
Eyvallah.
Esas bu seher meselesi önemli bir iş.
Estağfurullah. Evet hocam. Demek ki seheri olmak lazım. Seherin bereketini, feyzini kaçırmamak lazım.
Tabii kaçırmamak lazım. Evet.
Eyvallah hocam.